Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere birçok sosyal medya platformunda oldukça meşhur olan bir çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız bu şekilde motiflerden oluşmaktadır. Toplamda 13 tane motif yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Nasıl birleştirme yapıp bu şekli veriyoruz? Video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çantamızda kullanmış olduğumuz teknik ağırlıklı olarak sık iğne tekniği. Oldukça kolay ve keyifli. Ben de bu motifin nasıl yapıldığını oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ölçülerine baktığımızda çantamızın şu kulptan şuraya kadar yaklaşık 26 santim. Şöyle en geniş olan eni de yine yaklaşık 26 santim uzunluğunda oldu. Kulbu da 56 santim uzunluğunda oldu. Ben çantanın içerisine henüz astarlama yapmadım. Dilerseniz içerisine astarlama yapabilirsiniz veya şu ağız kısmına bir çıt çıt da yapabilirsiniz. Bu haliyle bile oldukça kullanışlı ve içerisi de oldukça geniş. İçerisine birçok eşyanızı rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, şık, cıvıl cıvıl bir renk oldu. Yapımı da bir o kadar kolay. Eliniz biraz hızlıysa çok rahat bir şekilde 2 gün içerisinde böyle bir çantayı örüp kullanabilirsiniz. Çantayı örerken kullanmış olduğum ip markası Lanosa. Ben toplamda burada bulunan her bir renkten birer yumak aldım. Kahveden, buradaki vizondan, sarıdan ve beyazdan birer yumak aldım. Zaten bu kahveler çok az. Bu 3 renkten arttı bayağı ama beyaz renkten bir yumağı tamamen bitirdim. İkincisinde de sadece kulbun birisini ikinci yumakla tamamladım. Bunu da belirtmekte fayda var. Burada kullanmış olduğum bütün renklerin kodlarını videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Ben bu çantayı örerken ipimin inceliğine kalınlığına göre 3 numaralı bir tığla ördüm. Sizler de ipinizin inceliğine kalınlığına göre dilediğiniz numaradaki tığlarla örebilirsiniz. Bu çantayı ben koton içerikli bir iple ördüm ama sizler bunu kağıt iple, makrome iple, rafya iple, ribbon iple örebilirsiniz. Tabii kullanmış olduğunuz ipin yapısına göre de çantanızın ölçülerinde, görünümünde farklılıklar olabilir. Bunu bilmenizde fayda var. Çantanın yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok çok mutlu olurum.
Öncelikle başlarken sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Orta parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Burada bir halka oluşuyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda bu noktada 3 tane zincir çekiyorum. Sonra şöyle halkama düzeltmeler yapıyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu kısa ipimi hafifçe çekerek halkamı birazcık küçültüyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Şu an benim toplamda 3 tane ikili trabzanım oldu. İpimi tığıma doluyorum, halkaya batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Şu an 4 tane ikili trabzanım oldu. Toplamda baştaki zincirle birlikte toplamda 16 tane ikili trabzan yapıp gelelim. Şu şekilde toplamda 16 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında sihirli halkamdaki kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum ve ortayı daraltabildiğim kadar daraltıyorum. Daha sonra geliyorum. Başta 3 zincir çekmiştik ya, 3. ilmeğe tığımı batırıyorum. Sihirli halkamdaki kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi yeterli uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle halkamdan çıkarıyorum. Bu şekilde ilk sırayı tamamladık. Daha sonra bir diğer renge geçiyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum noktanın biraz daha gerisindeki ilmeğe tığımı batırıyorum. Parmağımla tığımın üzerindeki bu iki ilmeği baş parmağımla da tutuyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi de örerken arkaya gizliyorum. Şöyle uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Uzattıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2. Tekrar doluyorum.
Batıyorum. İlmeğimi öne çıkarıyorum. 3. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi öne çıkarıyorum, uzatıyorum. 4. 4 kere bu işlemi yaptıktan sonra tığıma ilmeğimi dolayıp bütün ilmeklerden kaydırıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Bir tane kilit zincir, bir tane de normal zincir çekerek buraya bir tane fıstık yaptık. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine, yani 16 tane burada ikili trabzan var. Her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane fıstık yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum ve uzatıyorum uzatabildiğim kadar. İkinci kez doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine uzatıyorum. Üçüncü kez doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatıyorum. Dördüncü kez doluyorum. Batıyorum. İlmeğimi alıp uzatıyorum. Şöyle. Tığıma ilmeğimi dolayıyorum. Bütün ilmeklerimden kaydırıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Bir kilit zincir, bir tane de normal zincir çekerek ikinci fıstığımı bu şekilde oluşturuyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Bu arada örerken bütün kısa iplerimi arkada gizleyerek örüyorum. Hem sağlam olsun hem de kötü bir görüntü olmasın diye. İpimi tığıma dolamıştım. İlmeğe battım. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. İkinci kez doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Üçüncü kez doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Dördüncü kez doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bütün ilmeklerimden kaydırıp hafifçe sıkılıyorum. Bir kilit zincir, bir tane de normal bir zincir çekiyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde 3 tane fıstık yaptık. Devam ediyorum. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine burada yaptığım fıstığın aynısını yaparak birleştirme noktasına kadar geliyorum. Toplamda 16 tane fıstığım olması gerekiyor. Birleştirme noktasına kadar geldim. Son bir tane ilmeğim kaldı. Onu da birlikte yapalım. İpimi tığıma doluyorum. 4 kere batıyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. Sonuncu fıstığımı. Hepsinden kaydırıyorum. Bir kilit zincir, bir normal zincir çekiyorum. Daha sonra ilk yapmış olduğum fıstığın tepe noktasındaki ilmeğe batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Burada benim toplamda 16 tane fıstığım olması gerekiyor. Devam ediyorum. Sarı ipime geçtim. Bir tane kilit zinciri oluşturuyorum ve ipimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktanın biraz daha gerisinde şu her iki fıstık arasındaki boşluk var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Şöyle uzatıyorum. Daha uzun uzun yaparsanız daha güzel olur. Burada uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Burada 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Aslında burada ikili trabzan yapıyoruz ama uzatarak yapıyoruz. Özür dilerim. Bir tane kilit zincirimi oluşturduktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Bunu baş parmağımla tutuyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktanın biraz daha gerisinden her iki fıstık arasındaki şu boşluk var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Bu araya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp uzatıyorum. Buradaki püf nokta, yani güzel gözüksün istiyorsanız örgünüz, uzatabildiğiniz kadar uzatın. Arkada da kısa ipimi tutuyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. İlkini parmağımla tutuyorum. İkincisini kaydırıyorum. Şu an tığımın üzerinde 2 ilmeğim var. Tekrar uzatıyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp tekrardan uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Şu an 3 ilmeğim var. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp uzatıyorum. Uzattığımda tığımın üzerinde 5 ilmeğim var. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Şu an tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. 4'ünü birlikte kaydırıyorum ve araya 3 tane zincir çekiyorum. Örerken şu sarı ipimi de aralara gizleyerek öreceğim. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki her iki fıstık arasındaki bu boşluk var ya, buraya batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve yine uzatabildiğim kadar uzatıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Şu an yine 2 tane ilmeğim kaldı. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. <clears throat> Özür dilerim. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Şu an 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum ve hafifçe sıkıladıktan sonra 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum örmeye. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki her iki fıstık arasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıp hafifçe sıkılıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum.
Bu şekilde her bir fıstık arasına burada yapmış olduğumuz tekniğin aynısını yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme noktasına kadar geldim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane modelimizi yaptıktan sonra 3 tane zincir çektim. Burada ilk yapmış olduğum ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak birleştiriyorum. Bu noktada bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle hafifçe sıkılıyorum. Sonrasında şimdi yeni bir renge başlayacağız ve bu bizim son sıramız. Bir tane kilit zincir oluşturuyorum. İpimi tığıma doluyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktanın biraz daha gerisinden her iki şu modelin tam ortasına tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimizi de örerken aralara gizleyeceğiz. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Şöyle uzatarak önce 2 ilmeğimi sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batarak şöyle uzatıyorum ilk noktada. Önce 2 ilmeğimi sonra 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Aynı noktaya toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki boşluğa geliyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa köşe yapacağız. Şimdi buradaki bu yuvarlak motif ya, bunu kare haline getireceğiz. Bu sırada ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki noktaya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Önce bir ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar uzatıyorum. Sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak burada bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bu köşeye toplamda 3 tane üçlü trabzan yaptık. Araya bir zincir çekip tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı köşeye yine 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra ikisini, sonra ikisini. İpimi tığıma bir kere doladım. Batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum, uzatıyorum. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Önce birini, sonra ikisini. Şimdi bu köşeye biz 3 tane üçlü trabzan, araya bir zincir, yine 3 tane üçlü trabzan yaptık. Birinci köşemizi yaptık. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz.
3 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Oraya da yine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki köşeye geliyorum. Bir sonraki o boşluğa, özür dilerim. O boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapalım. Şimdi köşe yaptıktan sonra biz şurada köşe yaptık bakın. Köşeden sonra 3 tane ayrı ayrı üçlü trabzanlar yaptık. Şimdi yine köşe yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki köşeye 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya, yani aynı boşluğa 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın her iki köşe arasında 3 tane üçlü trabzan oldu. Şimdi yine 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane üçlü, özür dilerim. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan. Bir sonraki boşluğa, oraya da 3 tane ikili trabzan. Buraları biraz hızlı yapıyorum. Ben daha önce şu diğer taraflarda ve alt sıralarda trabzanları nasıl yapıldığını anlattım diye. Şimdi köşeden sonra 1, 2, 3, 3 tane ikili trabzan yaptık. Yine köşe yapıyoruz. Köşeye 3 tane üçlü trabzan yapalım. Araya bir zincir çekelim. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane daha üçlü trabzan yapalım. Bu köşeyi de yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapalım. Bir sonraki boşluğa, oraya da 3 tane ikili trabzan yapalım. Şimdi buradaki köşeden sonra 3 tane ikili trabzan yaptık ayrı ayrı boşluklara ve son köşemizi yapıyoruz. Buradaki bir sonraki köşeye 3 tane üçlü trabzan yapalım.
Araya bir zincir çekelim. Sonra yine aynı boşluğun içerisine 3 tane daha üçlü trabzan yapalım. Diğer köşelerde yaptığımız gibi. Şimdi son bu köşede yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapalım. Ve son boşluk. Son boşluğumuza da 3 tane ikili trabzan. Başlarken de bir tane yapmıştık. Şu an bakın her iki köşe arasında bu köşe bu köşe 1 2 3 3 tane ikili trabzanımız oldu. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak kesiyorum. Şöyle çıkardım. Çıkardıktan sonra elimle hafifçe gerdirerek motifime kare şeklini vermeye çalışıyorum. Eğer motif tahtanız varsa onlara da koyabilirsiniz. Bu şekilde de elinizde şöyle düzeltmeler yapabilirsiniz. Motifimiz bu şekilde hazır oldu.